Barış, çocukluğunu anne ve babasız geçirmişti. Annesi o daha 3 yaşındayken hayatını kaybetmiş. Babası ise kısa süre sonra onu terk etmişti. O zamandan beri hayatındaki en sağlam kale, amcası İrfan olmuştu. İrfan, kendi çocuğu olmamasına rağmen Barış'a hep bir evlat gibi davranmıştı. Oğlunun başını okşar gibi okşar. Ona sabah kahvaltısını hazırlar. Okul çıkışında bakkaldan sevdiği çikolatayı alır. Her gece üzerine yorganını örterdi. Yıllar boyunca Barış ne isterse oldu. İrfan, ayakkabısını yırtık giydi ama Barış'a en iyi montu aldı. Yıllarca tatil yapmadı ama Barış'ı özel okullarda okuttu. Gençliğinde marangozluk yapan İrfan, geçimini şimdi küçük bir tamirhane ile sağlıyordu. İşler her zaman bol değildi ama yüreği doluydu. Çünkü onun hayatı Barış'ın geleceğiydi. Barış üniversiteyi bitirip iş hayatına atıldığında İrfan'ın yüzü biraz daha gülmeye başlamıştı. Artık hayatını kuruyor, derdi eşine. Ama hayat bu. Dışarıdan gelen bir rüzgar en sağlam duvarları bile yıkabilirdi. O rüzgarın adı Melisa'ydı. Melisa, ilk bakışta çok zarif, konuşmalarıyla etkileyici biriydi. Ama zamanla İrfan onun gözlerinde tanıdık bir ışık gördü. Çıkar. Ne kadar gizlese de, Melisa'nın Barış'a yakınlığının altında samimiyetten çok hesap vardı. Melisa, Barış'a sürekli şunu söylüyordu. Amcan seni çok seviyor olabilir ama hala her şey onun üstünde. Sen ne zamana kadar bekleyeceksin? Bu evi sana vasiyet edecek mi? Belli değil. Yarın öbür gün birine kaptırırsın. Barış bu sözlere ilk başta kızdı. Ama zamanla kafasına kurtlar düşmeye başladı. İrfan ise o sırada başka bir dünyadaydı. Kalp çarpıntıları başlamıştı. Hastaneye gidip tetkik yaptırması gerekiyordu. Barış'tan kendisine hastanede yardımcı olmasını, ayrıca birkaç belgeye imza atmasını istedi. Evle ilgili bazı düzenlemeler yapacağım demişti. İrfan'ın iki evi vardı. Birini Barış'a vermeyi düşünüyordu. Melisa onu ikna etmişti. İki evin birden olacak. Ben her şeyi ayarlarım. Diğer tapu da senin üstüne geçer. O da fark etmez. Barış ilk başta içten içe rahatsızlık duydu ama Melisa'nın sözleri daha ağır bastı. Senin geleceğini düşünüyorum. Onun değil, bizim yuvamızı.
İrfan amca, o sabah her zamanki gibi gülümsüyordu. Kalbinde bir ağırlık vardı ama gözlerinde Barış'a duyduğu gurur parlıyordu. Elinde belgeler, yanında yıllardır büyüttüğü yeğeniyle birlikte tapu dairesine doğru yürürken bir baba gibi heyecanlıydı. Artık yaşlandım, diyordu içinden. Ne olur ne olmaz. Diğer evi Barış'a devredeyim ki onun da bir güvencesi olsun. Hem genç çocuk, belki evlenir, düzen kurar. Oysa o dakikalarda Barış'ın yüreğinde bir savaş vardı. Yüzü donuktu, gözleri kaçak. Elinde tuttuğu kalem bir silah gibiydi. Her imza, yıllardır kendisine uzanan o baba elini biraz daha geri itiyordu. Barış amcasının yaşadığı evi de elinden alacaktı. Melisa her şeyi ayarlamıştı. Evraklar değişmişti. İki tapu da artık Barış'ın üstündeydi. İrfan, her şeyden habersiz, "Hayırlı olsun oğlum," diyerek onun sırtını sıvazladı. Barış bir şey diyemedi. Ne teşekkür ederim diyebildi, ne de affet beni. O gün akşam yemeğinde Melisa da vardı. İrfan, sofra hazırlığında bile yardım etti. Melisa'nın tabağını doldurdu. Barış'a göz kırptı. "Çok güzel kız, sevdim. Eğer düşünüyorsan arkanı toplar, yuva kurarsın." Bu sözler Barış'ın yüreğine bıçak gibi saplandı. Çünkü aynı gece Melisa, planın ikinci aşamasını başlattı. "Artık bu ev senin. Biz buraya yerleşmeliyiz. Amcanı ve karısını gönder." Barış ne diyeceğini bilemedi. Ama Melisa'nın ısrarları gün geçtikçe arttı. Bir gün, Melisa yüzüne karşı konuştu. "Bak İrfan Bey, biz yakında evleniyoruz. Ev bize ait. Sizin biraz daha sakin bir yerde yaşamanız daha doğru olur. Hem dinlenirsiniz." İrfan'ın gözleri büyüdü. "Bu ev benim evimdi," dedi yalnızca. Barış hala susuyordu. Sessizlik, ihanetten daha çok acıtıyordu adamı. 2 gün sonra İrfan ve karısı eşyalarını toplamış, küçük bir pansiyona yerleşmişti. O gece o pansiyon odasında ilk defa ağladı. Oysa ağlamayı çoktan unutmuştu. "Ben bir hata mı yaptım?" diye düşündü. Büyüttüm, okuttum, sevgimi verdim. Neden bunu yaptı bize? Barış ise yatağında dönüp duruyordu. Melisa mutfakta kahve içerken bir şarkı mırıldanıyordu. Barış ilk defa onun sesine tahammül edemedi. Kalbindeki pişmanlık, tapunun üstündeki imzadan daha ağırdı. Barış, evi üstüne alıp Melisa ile yaşamaya başladıktan sonraki ilk günlerde her şey yolunda gibiydi. Ev tertemiz, yemekler hazır. Melisa neşeliydi.
Dışarıdan bakıldığında genç bir çift mutlu bir hayat kurmuş gibi görünüyordu. İkinci evi de kiraya vermişlerdi. Ama içten içe, Barış'ın içinde bir sıkıntı büyümeye başlamıştı. O sıkıntı, gece olduğunda susmayan bir iç ses gibiydi. İrfan amca ve yengem şimdi nerede? Üşüyor mu? Karnı tok mu? Bana güvenmişti. Barış bu soruları kafasından atmaya çalıştı. Geçer, dedi. Zamanla alışırım. Ama zaman geçtikçe, olanlar daha da kötüye gitmeye başladı. İlk olarak Barış'ın iş yerinde problemler çıktı. Yıllardır sadakatle çalışan bir personeli aniden işi bıraktı. Ardından muhasebede bir hata bulundu. Vergi borcu ortaya çıktı. Üst üste gelen ödemelerle Barış'ın hesabı eksiye düştü. Melisa bu durumlarda hiç destek olmadı. Aksine, evi sattır. Bir süreliğine rahatlarız demeye başladı. Barış buna sinirlendi. Ev falan satmayacağız dedi. Bir gün eski bir arkadaşı, Cem, Barış'ı aradı. Uzun zamandır görüşmemişlerdi. Buluştuklarında Cem onu dikkatle dinledi. Barış olanları kısaca anlattı. İrfan'dan bahsederken gözlerini kaçırıyordu. Cem sadece bir cümle söyledi. Barış, sen o adamın ahını almışsın. Bu kadar kötü şeyin üst üste gelmesi başka türlü açıklanamaz. O cümle, Barış'ın içini yaktı. Gözlerinde geçmişin kareleri canlandı. İrfan'ın onu ilk kez okula götürdüğü gün, hastayken başında sabahladığı gece, mezuniyetinde gözyaşlarını zor sakladığı an. Barış'ın boğazı düğümlendi. Ben kötü biri miyim Cem? Diye sordu. Cem cevap vermedi. Sadece elini Barış'ın omzuna koydu. Ne olursa olsun, bir gün o adamdan helallik istemelisin. Yoksa kendini asla affetmeyeceksin. Barış o gece eve döndüğünde Melisa yine sosyal medyada yeni kıyafetlerini paylaşıyor. Evdeki konforun tadını çıkarıyordu. Ama Barış artık o eve ait olmadığını hissetti. O gece ilk defa rüyasında İrfan'ı gördü. İrfan, uzak bir bankta oturuyor. Gözleri yaşlı, başını sallıyordu. Barış, rüyada ağlayarak yaklaştı ama İrfan sadece dönüp arkasını gitti. Uyandığında, kalbinde dayanılmaz bir sızı vardı. Barış, rüyasından uyanır uyanmaz derin bir nefes aldı. Göğsü sıkışıyor. Boğazında bir yumru vardı. Rüya değildi hissettikleri. Bu bir işaretti. Vicdanı artık susmuyordu. Gözlerini duvara dikti.
Günlerdir süren kötü gidişat artık dayanılmaz bir hale gelmişti. Melisa hala uykudaydı. Sessizce giyindi. Anahtarlarını aldı ve çıktı. Sabah güneşi yüzüne vururken, yıllardır gitmediği o mahalleye yöneldi. Her taşını ezbere bildiği sokaklardan yürüyerek, İrfan amcanın kalacak yer bulabildiği küçük, rutubetli apartmana ulaştı. Elinde bir poşet vardı. İrfan'ın en sevdiği simit, peynir ve çayla doluydu. Ama eli zile gitmedi. Birkaç dakika kapının önünde durdu. Sonra cesaretini topladı ve zile bastı. Kapıyı açan kişi İrfan'dı. Saçları daha çok beyazlamış, gözlerinin altı morarmış ama hala dik duruyordu. Barış'ı görünce hiçbir şey demedi. Ne şaşırdı, ne kızdı. Sadece baktı. Barış, elindeki poşeti uzattı. "Birlikte kahvaltı edelim mi, amca?" İrfan cevap vermedi ve kapıyı kapattı. Barış neye uğradığını şaşırdı. Beklemiyordu böyle bir tepki. Kırgınlık, evet, ama bu kadar soğuk bir ret. Bu kadar sessizlik. Yüreğine bıçak gibi saplandı. O gün sokaklarda dolandı durdu. Melisa'yı aramadı, işe gitmedi, hiçbir şey yapamadı. O kapı suratına kapandığı andan itibaren içi boşalmıştı sanki. Ertesi gün yine geldi. Bu kez elinde eski bir albüm vardı. İçinde İrfan'la çocukluk fotoğrafları, mezuniyet töreninden kareler, birlikte gülümseyen anlar. Kapıyı açan yine İrfan'dı. Barış fotoğrafları uzattı. "Bunları sana getirdim. Çünkü seni unutmam mümkün değil. Ama senin beni unutman çok mümkün gibi." İrfan albüme bakmadı. "Sadece hatıralarla vicdan temizlenmez, Barış," dedi ve kapıyı yine kapattı. Barış yıkıldı. O geceyi arabasında geçirdi. Sabahın ilk ışığında kararını verdi. O ev, o eşya, o konfor, hepsi anlamsızdı artık. Hemen tapu işlemleri için harekete geçti. Avukata vekalet verdi ve evi tekrar İrfan'ın üstüne geçirmeye çalıştı. O evden de taşındı. Melisa'ya da veda etti. Melisa öfkelendi, bağırdı, tehdit etti ama Barış dinlemedi. "Ben zaten o evde hiç mutlu olmadım," dedi sadece. "Orası onun evi, benim değil." Ve sonunda işlemler tamamlandı. Ev yeniden İrfan'ın üzerine geçmişti. Barış, işlemlerin bittiği gün evin anahtarlarını zarfla birlikte eski apartmanın posta kutusuna bıraktı. Zarfa bir not iliştirmişti. "Ben o evi satın almadım, çaldım. Sana borçlandım. Ama para yetmez. Hakkını helal etmeden hiçbir şey tamam olmayacak. Affedilmesem bile doğru olanı yaptım."
Barış. O gece Barış, yıllar önce amcasıyla birlikte yazlığa gittikleri deniz kenarına gitti. Dalgaların sesiyle konuştu. O an, geçmişin yüküyle ilk defa tam anlamıyla yüzleşti. Ağladı, sustu, sonra dua etti. İnsanın kendine bile anlatamadığı suçları olduğunu ilk defa orada anladı. Günler geçmeye başladı. Barış, başka bir ilçede küçük bir kafe açtı. Sessizce, sade bir hayat kurmaya çalıştı. Ne Melisa'dan haber aldı, ne de İrfan'dan. Hayatını yeniden inşa etmeye uğraşıyordu ama vicdanı hala eski duvarlara çarpıyordu. Bir sabah kafenin önünde bir müşteri belirdi. Elinde poşet vardı. İçinden iki simit, biraz peynir ve bir termos çay çıkardı. Masaya oturdu. Göz göze geldiklerinde Barış'ın kalbi sıkıştı. İrfan'dı. Barış yavaşça yanına oturdu. Gözleri doldu. "Ben hala senden helallik alamadım, amca," dedi sesi titreyerek. İrfan sessizce çaydan iki bardağı doldurdu. Birini Barış'a uzattı. Ardından derin bir nefes aldı. "Bazı kırgınlıklar hemen geçmez, Barış. Ama sen en azından dönüş yolunu buldun. Ev değil mesele, ihanetinin verdiği yaraydı. Ama zamanla o yara kabuk bağlar. Bugün buraya geldiysem, içimde affa dair bir yer kalmış demektir." Barış'ın gözyaşları süzüldü. "Affetmen yeter. Beni yine sevmene gerek yok." İrfan gülümsedi. "Affetmek sevmektir zaten, oğlum." O gün ikisi birlikte kahvaltı etti. Uzun uzun konuştular ve amcası onu affetti.